Merhaba arkadaşlar. 191. gündeyiz. Videoyu short'ta izliyorsanız normal YouTube kanalına geçin. Orada daha net görünecektir. 6. işçiyi sonunda aldık. Bütün görevleri bitirdik. Bunu yerleştiriyoruz. Artık bundan sonra daha hızlı ilerleyeceğiz. 5 tane işçimiz var. Gördüğünüz gibi bütün 4 işçileri iksirlere verdim. İksir deposunu yükseltmeye. Bir tanesini de kara iksir yükseltmeye verdim. Bir tanesini de normal böyle günlük yükseltmelere vereceğim. Buradan demircimi merak ediyorsanız bu şekilde kahramanlarımın gücünü kullanıyorum arkadaşlar. Videoyu dondurup bakabilirsiniz. Hayvan dağıtımını da bu şekilde yaptım. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inşaatçı üstünde de artık bundan sonraki görevlerimiz sadece önce kırmızı iksirleri bitirmek, ondan sonra normal paralık iksirleri bitirmek. Kırmızı iksirleri bitirirken paraları duvara vereceğiz. Ama ara sıra da tabi paralı yükseltme de yapacağız. Ama önemli olan kırmızı iksirleri bitirmek. Çünkü burada araştırmalarımız var. Bunlarda daha çok iş var. Böyle arkadaşlar, şu anda inşaatçı üstünde şuradaki Bob kulübesinin görevlerini bitirdik. Yükseltmeyi yaptık. En son 45 kahramanların 45 seviyeye gelmesini bekledik. İkisinin de toplamı artık 45. Savaş helikopteri 22. Bu da 23. 45 yapıyor. 45 yaptığı için artık 6. işçiyi aldık. Bunun için taş harcamadık arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, inşaatçı üstünde sadece şu anda artık kırmızı iksirlik yükseltmeleri ve araştırmadaki yükseltmeleri sürekli kullanacağız. Bunun için de tabi burada hafta sonu saldırıları var arkadaşlar. Hafta sonu saldırılarımızı yapıyoruz. Buradan aldığımız taşları, bu arada hafta sonu saldırısında 6 ejderha olan bir yerde saldırırsanız daha çok hafta sonu taşı alırsınız. Aldığımız hafta sonu taşlarından da şimdilik ilk önce inşaatçı üssü bitsin diye bu dördünü alıyoruz arkadaşlar şimdilik. İnşaatçı üssümüz bittiğinde de asıl köye harcamalarımızı yapacağız. Bu dördünü alıp inşaatçı üssünü daha hızlı ilerletebiliyoruz. İnşaatçı üssünde yapılacaklar o kadar. Asıl köydeki